Sizlerle beraber Goat Simulator oynayacağız. Arkadaşlar bakın şimdi eskiden ben de şu karakter vardı special. Ama bunların hepsi yine vardı. Tabii şu hariç. Tamam, bakın hepsi vardı bu hariç. Şu hariç. Ve bir de bu. Bu. Ve bu hariç, tamam mı? Hem de eskiden ben de nerede? Ana bekle. Payday'den şu vardı. Hem de eskiden bende şu vardı. Eskiden bende bu vardı. Tamam mı? İşte special vardı. Bir de burada. Şu hariç. İşte anladınız siz, tamam mı? Şu an ise az önce yetmiş param vardı. Reklamı izleyip on para aldım. Ve yıllardır istediğim o en sevdiğim karakteri aldım. İşte robot keçi. Ama şu bayağı bir büyük. Bu videoda tüm kupaları göstereceğim diyeceğim. Ama nasıl yani hocam ya ben şu anda tüm kupaları topladım. Ya bu nasıl olacak? Kesinlikle örümcek keçiyi seven o çocuk onun videosunu kırk saat izleyip oradan yapmadı. Neyse ben de bu keçiyi seviyorum. Eskiden de bu keçiyi almadan önce kırk saat boyunca penguenle oynuyordum. Bildiğin bütün gün böyle penguenle gidiyordum. Şimdi size bu evil keçi nasıl alınır onu göstereceğim. İlk başta evil keçiyi aldınız, tamam mı? Öncelikle evil keçinin özel güçlerini size tanıtacağım. Sonrasında nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz buraya, tamam mı? Örneğin povunuza basıyorsunuz ve insan her şey size doğru geliyor. Hem bir de zıplayıp havada, hem de arkadaşlar kolunuzu açıp şu eşyaların bir yanından kolunuzu açıp zıplayıp havada eğer kendinizi işte böyle yere atarsanız uçabiliyorsunuz böyle. Onu da söyleyeyim. Yani. Arkadaşlar şimdi bu evil keçiyi nasıl aldığını göstereceğim size. Robot keçiyle gidelim. Tamam şimdi şuraya gidiyorsunuz ya, bekleyin. Şu, arkadaşlar azıcık üç harfli yere. Arkadaşlar ben bir odadan gitmem lazım. Bekleyin.
Oğlum televizyon açık. Bekle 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 bekle. Televizyon açık. Tamam. Kapattım. Telif yememem için. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Neyse arkadaşlar şimdi. Buradan böyle geliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada cinleri görebilirsiniz. Eğer cinlerin olduğunu bilmiyorsanız da öğrenmeyin, korkarsınız. Cinler tatlı yavru köpekler. Anlamını biliyorum ama sırf söylemek istemiyorum, bebekler. Şimdi bebek de demeyelim. Böyle Alio'yu falan şimdi üzülürüm. Neyse şuradan şimdi şuradan mengal yapıyorlar ya. Mengal yapıp dans ediyorlar ya. Onun çaprazı mı sayılır artık? Düzü mü sayılır? Onu siz karar verin de buradan işte buraya çıkıyorsunuz. Burada şöyle gidiyorsunuz ve kurbanları topla. Evet şimdi buradan beş farklı insan alacağız. Ha bu arada Evil Keçi destansı. beş farklı insan alacağız. Birinci insanımı ben şöyle bir alayım. Gel. Gel. Gelsene. Arkadaşlar bu işi, bu işi için en iyi penguendir. Eski dostum hem, hem de daha hızlı. Hem de dili gözükebiliyor. Gel lan adam. İnanamıyorum. Şimdi şey Pong'da inanamıyorum diye bir tane kısım var ya. Yanındaki vuruşumda inanamıyorum diye bir tane kısım var ya. Amdaki Fong'da. İşte ben o şimdi robot keçi yetmiş param vardı. Reklam izleyerek on para daha aldım. Onu aldım ya. Ben o zaman inanamıyorum diye beynimde direkt yaşadım. Bildiğiniz o görüntünün daha inanamıyorum yaşadım. Yani daha şoka girdim. Bir insan. Bir kurban yani. İşte öyle konuşmayalım yoksa YouTube yani belki bizi kırabilir yani YouTube'un algoritması böyle mi işliyor bilmiyorum. YouTube'la hiç konuşmadım. Havara benim arkadaşımın Babası Arda Güler'in dayısıyla arkadaş ama eskiden olmuş yani. Geliyor böyle, aa siz Arda Güler'in dayısı mısınız, arkadaş olalım mı falan demiyor yani. Çünkü daha önceden arkadaşmışlar. Sonra havara ben bir keresinde şurada top var ya. Ben o toptan fırlatmıştım, şu ipler var ya. Yani elektrik telleri, oraya gitmiştim. Bir önce kurbanı aldık. iki. iki, iki. iki olacak. beş kurban. Tamam, beş kurban da bitiyor. Evet, beş kurban var. Tamam. İnanamıyorum. Arkadaşlar buraya gelmişken buradan size bir kupa daha göstereceğim. Ama o kupayı ben aldığım için göstereceğim nerede olduğunu. Yani almayacağım sizin gözlerinizin önünde ama yerini göster. Kaçabileceğini mi sen? Nerede o? Nerede? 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 Nerede o? Nerede o? Nerede? Nerede o? Nerede? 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 Adam sen ya. Neyse lan, ben de delirmeye başladım bu fiften. Destanlar içinde bir. Çok destanım bak. Bak evi yüzde yüz dağıttım yani. Arkadaşlar birazdan size belki komik olmayabilir. Ama bir şey göstereceğim. Bir başarı. Onlara ne diyorsanız ya. Bir kurban, iki kurban. Göstereyim mi? Arkadaşlar öncelikle şu havuzun şurasında mıydı? Şu taşın böyle isterseniz altında kalabilirsiniz ya. Oyunu baga soktum. Zaten ölüm kayası. Hemen şimdi ölüm kayası mı oldum? Yok da işte şurada bir tane kupa var. Komik olan şey de şu. Gidiyoruz. Bekle, robot olayım. Belki hızlıca olacak. Oldu. Tamam. Direkt şuradan. Ev var ya. Evet, direkt şimdi alacaksınız öyle.
Komik bir şey gelmesi lazım. Neden bu mini Pekka gibi konuşuyor? Clash Royale'deki. Ama bu bildiğin mini Pekka. Neyse de normalde işte buraya gelince normal bir kahvaltı diye başarım veriyordu. Onu da söylemek istedim. İnanamıyorum. Gel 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 gel. Gel. Ben hala şeyi anlamış değil. Ölüm kayası şimdi biz nasıl olduk? İçine girdik desek şu ana kadar hiçbir YouTuber onu başaramadı diye, diyebiliyorum. Neyse bir kurban değeri. İnan. Üç kurban. Dört yapar. Umarım. Dört, dört, dört. Dört, dört. Sen. Sen dört sen. Dört şu turuncu. Neden hep oyunu turunculu insanlar? Turunculuyun ama şeyinden tutmuşum. Turuncu. Of. Abicim şimdi senin canın çok acıdır. O acıyı biliyorum. Benim de bir keresinde arkadaşımın tabletine başka bir arkadaşıma vur demiştim. Tablet ağzıma gelmişti. Ağzım kanamıştı. Bir dişi, iki dişim ne çık, çıkmak üzere olan dişim ağzım kanamıştı. O dişlerim şey olmuştu. Çıkmıştı yani bayağı bir acıtıcı. Ablacığım, yanan abla. Yanan ablayı çok sev. Dört oldu tam bu beş. Hadi son. Arkadaşlar son. Gel. Gel. O da çok sıkıntılıymış. İlla ki sana şiddet mi uy- Nerede? İlla ki şiddet mi uygulamamızı istiyorsun ha?
Bak, elimin sos bak. Adamın toynaklarını patiye, adamın toynaklarını kana bulatma. Sırf bu keçi simülatörü olduğu için yapıyorum. Örneğin bunun adı zarif keçi. Bunun adı tüylü keçi. Bunun adı robot keçi. Bunun adı dev keçi. Yani her şeyin isminde yani keçi geçtiği için normalde yani gerçek isimlerini ben de biliyorum. Örneğin bu penguen. Bekle. Dur. Ben şuradan görüşürüz. Hadi bakalım. Bakın evil keçi şimdi kan keçisi için kan. E böyle kötü havaya uçuyorlar falan filan. Ve evil keçi böyle de böylece de açmış oluyoruz. Gelin gelmişken bir de arena kazanalım. Ya bu video sırf yani Goat Simulator olacak. Yani azıcık takılacağım. Belki robota bir şey oluyordur. Asla evlenemeyeceksiniz. Çünkü yıllardır burada böyle duruyorsunuz. Aptal. O bu bildiğin Clash Royale'deki mini pek gaga. Turu geçmek için birisini biliyorum. Gel lan keçi misin nesin? Beni asla dövemeyeceksin biliyorsun değil mi? Nasıl? İttiremeyeceksin. Ama ben seni ittirebileceğim. Nasıl mı? Sadece yapılı keçiyi seçerim. Attım mı? Duracağım. O bana gelmesini bekliyor. Bu kadar basit hocam. İnanamıyorum. Şarjım beş.
Arkadaşlar bakın şimdi ben on dokuz şeyi de buldum, tamam mı? kırk kere şimdi ben oyuna ilk girdiğim an hatırladığım tek şey neydi söyleyeyim mi? Ki oyunda da kırk kez girmişimdir. Şuranın üstünde de ayin bölgesi var. Yani ayin bölgesi dediğimi de şey yani. Bu kadar mı oyun salak olur? Arkadaşlar bekleyin. Buradaymış. Niye buradan şey yapalım? Keçi ya. Zamanı durduran keçiyle bir şeyler yapalım mı? Yani şurada. Gelin yapalım. Örneğin arkadaşlar zamanı durduran keçiyle. Tamam, ne zaman duruyor? Tamam, durdu. Bir şey vuruyoruz. Şimdi olay uçuyor ya. Şimdi zamanı açıyorum. Evrenden yok oluyor. İzleyin. Of. Ab ablaya şimdi direkt attırayım mı? Ya abi artık. Abla voleybol. Oğlum bu bize voleybol kadınlarımıza benzedi. Abi. A ab Telefon şöyle düz çevirirseniz şey gibi oluyor. Sanki abla böyle kuryeden yemek istiyormuş da ağzını falan. Abinin pozuna bak. Çok güzel. Abinin pozu. Abiye bak. Abi sanki ayağıyla tüm dünyayı böyle tutunuyormuş. Arkadaşımın annesi çok.
Abi sen nasıl bakıyorsun? Adam görse cin sanar. Abiye bak abi. Abi duvarın içine girmiş. Duvarın içine girmiş. Onun içine. Şimdi ben abiye gireceğim de neyse. Arkadaşlar benim böyle edit yapmasını biliyorsanız bana edit yapabiliyor yapabilir misiniz? Durun, edit için arkaya şimdi şey koyun. Aa, mango, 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 mango ama ama yavaşlatılmış ve benim sesim de olsun. Şimdi edit başlasın dediğimde siz yani edit yapacaksınız, yani edit'e başlayın. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Bugün insanlara giriyoruz.
I want my mommy.
Neyse şaka yaptım. Edit için uğraşacaksınız yani yapmayın. İsterdim birisinin bana edit yapmasını ama adamlar geliyor orada bana edit yapın diye mister Beast orada şey yapmıyor. Bu ara tekme veya yalı şeyinden adı insanların ismini de görebiliyoruz. Veya artık kafa atma. Lan o bu mini Pekka. Abi şu anda sanki keçi simülatörü yerine başka bir üç boyutlu oyun oynuyormuş. Ya bir de acaba şunu seçersek ne olur? Şunu. Acaba ne olur? Şey, adam yalasa şimdi ne olacak? Vursa ne olacak? Şu arkadaşım merak ediyordu. O acaba yumruk mu atıyor falan diye. Yani bu yumruk atıyor. Yani böyle. Yani muhtemelen o da yumruk atıyor. Hadi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bekleyin. Keçi şeyine gideceğim. Yerine. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bekleyin. Görüşeceğiz. Önce bir sigmalık yapmam lazım. Hua! Görüşürüz.